Rahim hawar Xwedê û pêxember çevge hesad û bexîla bêtin de hawar Xwedê û Nebiye pêxember û ishabiye wî ye. Ben cuma günü için böyle hazırlıyorum, kurşun döküyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu rabbil felak min şerri ma halak min şerri gâziki izâ vekebe min şerri nefasati fil ukadi min şerri hasidi ve izâ hasede. Bu kurşun niyaz, nazar, kötülük ne varsa üstünüze kaldırmaya niyet ediyorum. Allah şifa etsin, şifa olur Allah'ın izniyle. Kim dinliyorsan, kimin kulağına ses gidiyorsan, kim bakıyorsan onundur. Allah onların üstünden kaldırmaya niyet ediyorum. Allah onların üstünden kaldırsın. Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu rabbin nasi, melikin nasi, ilahin nasi, min şerri vesvasi nasi, ellezi yuvesvisu fi suduri nasi minel cinneti ve nasi. Bu suyu biraz 3 sokaka dökeceğim. Allah size şifa etsin. Şifa olur Allah'ın izniyle.